Manisa'da insan onuruna yaraşır, hak temelli sosyal yardım dönemi başlıyor. Yurttaşlarımız artık sosyal desteklere tek tuşla internet üzerinden başvurabilecek. Belediyem hep yanımda sosyal destek başvuru hizmetimiz hayata geçiyor. İşte başvuru için yapmanız gerekenler. manisa nokta bel nokta tr adresine girin. Sağ alt kısımda yer alan e-BELEDİYE butonuna tıklayın. Sosyal Yardım Başvuruları kısmından Düşük Proteinli ve Glutensiz Gıda Paketi Desteği seçeneğini işaretleyin. Açılan sayfadaki başvuru formunu doldurun. Kişisel Verileri Koruma Kanunu Aydınlatma Metnini onaylayın. Açık Rıza Metnini onaylayın. Ardından açılan sayfada gerekli bilgileri eksiksiz doldurup başvuru yapın.